Evet arkadaşlar, evi boyatıyorum. İki tane usta çağırdım. İkisi de kardeş. Yusuf'la Yunus Bey. Bu işin adabıymış. Dünyanın en iyi iki badana boyacısıymış. Evet, bir ana biraz pahalıya mal olacak ama olsun. Bir kere boyatalım, tam boyatalım dedik evimize. Yusuf Bey'e kaç para istiyorsun diye sordum. 9001 lira dedi. Yunus Bey 1001 5 3 lira dedi. Artık hangi para birimi bunlar bilmiyorum. Ne dolar ne euro ne de Türk lirası. Hesabı öderken öğreneceğiz artık. Evet, güzel güzel yeşile boyayın ustalar. Kral boyacılar. Yanlarında da bir hanımefendi var. O da damlayan yerleri silmek için yanlarında ama bugüne kadar hiç silmemiş. Çünkü hiç damlamamış. Haybeye gezdiriyorlar başlarında. Bir kilo boyayla 3 tane daireyi boyayıp bitiriyorlar. Hem de 2 kat. Onun için dünyanın en iyi badanacıları. Sırlarını açıklamıyorlar. Coca-Cola bile biz size Coca-Cola'nın sırrını açıklayalım, siz de bu boyanın sırrını açıklayın demişler. Yine kabul etmemişler. Üstüne para önermiş Amerika, gene kabul etmemiş. Gerçekten merak ediyorum, 1 kilo boyayla 3 tane daireyi 2 kat boya vurarak nasıl boyuyorlar daha çözemedim. Onun için videoya alıyorum boyarken, izleyip izleyip bakıyorum. Bir türlü çözemedim. Bu boya bir türlü bitmiyor. Nasıl bir boyaysa. Hayali bir boya. Kova yerde gözükmüyor. Siz göremezsiniz. Ustalar görür. Onlar usta çünkü. Usta ne zaman biter?
10.000 saat.
10.000 saat sonra bitecek. Tabi bunların saat birimi de farklı. Büyük ihtimal başka galaksiden geliyorlar.
80 saat olmuş şimdi.
80 saat mi oldu?
Evet, kolumda saat var. Benim de.
Kolunda, evet. Evet, onun da kolunda saat var. Ben göremedim ama onlar usta. Ustalar görür. Biz göremeyiz.
Evet, ustalarımız işlerini yapıyorlar. Usta yoruldunuz mu?
Biraz.
Biraz yorulmuşlar tabi. 8 gün 6 saattir aralıksız çalışıyorsunuz. 8 gün 6 saatte yani ben 50 kere dinlenirdim. Ne uyku uyudunuz, ne yemek yediniz, ne tuvalete gittiniz. Onun için yani dünyanın en iyi ustaları diye geçiyorsunuz. Aç susuz da duruyorsunuz. Ben hayret ettim. O da birazcık yorulmuş yani bu kadar zamanda. Bunlar iksir kullanıyor herhalde. İnanılır gibi değil. Usta, ben videoyu kapayacağım. Video bile size yetişemiyor artık. Ne şarj kaldı, ne telefon kaldı, ne batarya kaldı. Dumanlar tütecek şimdi bataryadan. Yani dünyadaki hiçbir cihaz size yetişemiyor. Onun için kapatacağım.
Tamam.
Evet, biz şimdiden reklamımızı yapalım. Evini, dükkanını, orasını, burasını, artık mahallesini, bilmem neresini boyatmak isteyenler bu ustaları arayabilirler. Evet, maliyeti biraz yüksek olabilir ama adam gibi bir işçilik istiyorsanız 000 999 0 13 ABC yumuşak G soru işaretini arayın. Ustaların numaraları bu. Herkese iyi günler. Ustalara da hayırlı işler.
Otur lan.
Otur, kalkmayın sakın. Sakın kalkmayın, bak düşersiniz.
Bak.
Ey kafanı kızım, ey, ey.
Rabia kafa ne?
Kızım kafa, he. Tamam, kaldır kollarını kızım. He. Tut direksiyonu baba, korkma baba, bir şey yok.
Bir şey yok anneciğim.
Şimdi gidecek, tamam mı? Aferin kızıma. Bak Yusuf abin orada, bak nereye çıktık.
Ayağa kalkmak yok.
Heh, böyle durun, ben sizi çekeceğim. Hadi gidiyoruz. Düt, korkmayın sakın. Yusuf. <laughs>
Baba burada yumurta.
Bunların hepsini
Ha, gördüm baba.
Galiba o yeni gelmiş.
Olabilir.
Bağırma beni bağır.
Bağırsın, bırak çocuğu. Sakın kalkmayın, oldu mu? Çevir kızım direksiyonu, dönsün. Yusuf da tepelere çıkıyor. <laughs> Yusuf'u geçen de buraya bindirdik. Sevdi burayı. Şu kırmızıya binmişti Yunus'la beraber. Gelin bakalım bir bilek güreşi yapalım sizinle.
Canım.
Kim kazanacak?
Ben.
Geç şuraya geç.
Gittim.
Koy. Böyle. Başla. Lan ne kadar güçlüsün lan sen. Vay be maşallah. Gel seninle yapalım. Abin yendi beni. Nereye oğlum? Güreş yapmayacağız. Bilek güreşi bu. Gel. Meydana çıktı ya. Bilek güreşi baba, normal güreş değil. Ben bu tarafa bastıracağım. Ben bu tarafa, tamam mı? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başla, bastır. Ah, bu da yendi lan beni de. Abisi de yendi, bu da yendi. Gel bir de normal güreş yapalım. Kalk bakalım.
Tamam.
Kalk ayağa, ayağa kalk da.
Hadi başlayalım, yeter, çok dolandık. Ay, ay ben devireceğim seni. Kim devirecek bakalım. Hadi. Haydi tuttum. Hop. Hop. Ulan bu devirdi beni. Ah, tamam pes ediyorum. Oh. Ah, yordun beni, yendim be. Gel seninle tutalım bir de. Bari seni yeneyim ya. Gel. Gel. Sen kenarda dur. Hadi böyle başlarken böyle. Hadi başlıyoruz. Böyle yap. Sen değil, sen geç. Seninle yaptık. Sen. Hadi Yunus.
Ama ben yapamıyorum.
Yapamıyor musun sen?
Yapamıyorum.
Ama hazırlıksız olur. Yenilirsen karışmam.
Ne bakmıyorum.
Gel hadi gel. Hadi başlıyor. Ben bitirdim hazırlığımı. Gel. Güreşiyoruz. Kaçma gel.
Ben yapamıyorum.
Tamam güreşeceğiz. Tamam yapma gel. Hadi ben hazırım. Çabuk soğumadan gel.
Ben yapamıyorum.
Tamam sen yapma gel. <laughs> Pehlivana bak kaçıyor. Gel.
Ben yapamıyorum.
Hadi başlayalım. Sen beni mi devireceksin ben mi seni? Hadi başladık. Ho, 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 ho. Hı, ah, devireceğim. Az kaldı. Hı, hı, hı. Ulan be bu kazandı be. Of ya. Bir de adam hazırlık da yapmadı ya. Antrenmansız yendi beni ya. Oh. Tamam pes. Pes tamam. İn üstümden. Sen kazandın. Bunlar beni hep yeniyor ya. Bilek güreşinde de yeniyor ya. Karate yapalım bir de.
Tamam.
Karatede yen de göreyim. Kung fu.
Ben şimdi.
Kalk. Vur bana. Oh. Niye vurmuyorsun? Ha, babaya el kalkmaz. Ondan değil mi? Aferin oğluma. Gel öpeyim seni. Bir de buradan. Aslan oğlum benim. Yoksa döversin beni de. El kalkmaz değil mi babaya? Onun için mi vuramadın? Vah yavrum desene. Ben de diyorum korktu bende. Yunus. Gel. Bir de solla yapalım güreş. Solla, bilek güreşi solla gel.
Yapalım.
Yapalım. <laughs> Hadi solla sol bu. Hadi. Sağda yendin. Solda yen de göreyim. Başla. Lan mal bu tarafa değil o tarafa iteceksin. Sen değil kolunu böyle he. Başla. Be. Fırlattın beni be. Ay anasını, ne kuvvet var be. Ne kuvvet var be. Kimseye söyleme ha babamı yendim diye, tamam mı? Ayıp, ben utanırım. Korktum be. <laughs> Bu düşmüş ya.
Düşmüş ya.
Ne zaman düştü bu?
Mama.
Düşmüş bu. Evet.
O da.
Atalım.
Ready, go.
Aha. Tut bu o kolları tut he.
Elma, eşek, elma.
Helikopterle uçuyor mu baba? <laughs>
Please come again.
Bitti. Hadi in. Evet, Yunus Bey bugün ben işteyken abisi kızdırmış onu. O da elindeki telefonu yere atmış. Telefon bu hale geldi. Öyle değil mi oğlum? Telefonsuz kaldınız baba. Artık telefona bakamayacaksınız. Niye attı? He? Bu telefonun hali ne olacak? Ana ekran ölmüş.
Ne güzel telefondu ya. Benim eski telefonum. Yaptırmaya kalksam 1200-1300 lira tutar.
Baba bak tatlı. Tatlı.
Tam dayaklıksın Yunus, tam. Şimdi açın televizyon izleyin. Bir daha bulursunuz telefon. Allah Allah. Ne olacak? Ne güzel kamerası vardı. Ne güzel şeyi vardı.
Hem yapılmaz.
Yapılır da çok para. Değmez. Yaptırmaya değmez. 50 kere dedim atmayın ya.
Tatlı geliyor.
Bozulur. Kırılır. Bir atarsın bir şey olmaz. İki bir şey olmaz. Üçüncü de patlar.
Tatlı.
Ne diyorsun kız zilli? Ne diyorsun koca karı? Ay benim oğlum tırt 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 gitti telefon. Telefon gitti. Telefonsuz kaldınız. Telefonsuz. Elveda yaptık telefona. Atarsınız çöpe. Niye kızdırdın sen Yunus'u? Kızmış atmış.
O da benim sırtıma vurdu.
Öyle mi lan? Abiye el kalkar mı?
O da benim sırtıma çok vurdu.
Öyle mi lan? Sen de kardeşine mi vurdun? Kızım hangisi önce vurdu?
Bu ona çok vurdu.
Ya.
O da Yunus vurdu.
Çok vurdu.
Önce o ona vurdu.
Hı.
Önce de bu ona çok vurdu. Bana vurmadı. Baba, o da bana bir kere vurdu.
<laughs> Tamam tamam anladım, tamam çözdüm olayı, tamam.